Sevgili seyirciler, bir şimdi hafta içi maçlar var. Perşembe günü İstanbul'da çok şiddetli bir kar bekleniyor. Yoğun bir kar. Galatasaray AZ Alkmaar'la oynayacak İstanbul'da. Anderlecht deplasmanına gidecek Fenerbahçe. İçimden bir ses Ahmet Hocam, sanki Galatasaray bu AZ'yi eleyebilir diyor.
Zaten öyle olacak.
Eleyecek mi sizce de?
3-0 yani 3 farklı kazanıp uzatmaya götürecek. Sonrasını bilemiyorum.
Heh.
Yani uzatma ne olur, penaltılara kazan ama 3 farklı kazanacağını düşünüyorum ben.
Karlı bir havada Juventus'u elemişti hatırlarsan.
Erteleme maçıydı. İkinci gün oynama.
Evet, iki gün üst üste yendik.
Aynen.
Yendi Galatasaray.
Drogba'lı.
Drogba'lar, Sneijder'ler.
Sneijder attıydı golü.
Sneijder, evet.
Çaprazdan böyle.
Kafayla indirdi.
Sevgili Ercan abim anlatmıştı, Ercan Taner. Buradan selam olsun Ercan abiye, büyük, büyük ustaya.
Çok çok büyük adam.
Galatasaray AZ Alkmaar hocam.
Galatasaray kazanacak dedik ya.
Kaç kaç skor ver?
Yani 3 farklı uzatmaya götürecek. 3 farklı kazanıp.
Anderlecht Fenerbahçe.
1-1 falan biter. Fenerbahçe turlar.
Ben Fenerbahçe 2-1 kazanır diyorum.
O da olabilir.
Galatasaray'da dediğin gibi hocam 3-0, 4-0 ama ben Galatasaray tur atlayacak diyorum. Sinan abicim.
Emin misin?
Yani Galatasaray inşallah tur atlar.
Vallahi.
Yani temennimiz o ama AZ Alkmaar gol atar mı? O kritik. Yani 2-0, 3-0 yaptın, tak 3-1 oldu mesela.
Ya bir dakika. AZ Alkmaar'ı falan fazla büyütme.
Büyütmüyor hocam.
No, hayda, Apo abiyle başladı.
AZ abi AZ Alkmaar.
Bütün biletler. Yo, doğru söylüyor ya.
Köy takımı.
Bir dakika. AZ Alkmaar yani Galatasaray'dan daha iyi takımdı. Bizim Süper Lig'de oynasa ilk üçe zor girer.
Aa, Apo abi neler diyor?
Ben Galatasaray eleyecek diyorum. Öteki taraftan da Fenerbahçe zaten eledi.
Samsunspor giriyor, AZ Alkmaar giremiyor.
Fenerbahçe eledi. Fenerbahçe eledi diye düşünüyorum. Ben Galatasaray eleyecek diyorum. Ama 4-1 mi?
Sinan abi şaka bir yana bilimsel mi?
4-1 mi? 3-0 mı? 4-1 mi?
Sinan abi tespit mi yoksa temenni mi?
Hem temennim de var ama Galatasaray daha iyi takım. Bu Tottenham, Mottenham'daki falan içerideki bana Osimhen yani boğabilir biliyor musun?
3, 3, 3, 0, 4, 4 atması lazım abi.
Sağlı sollu boğabilir.
Ya penaltılara kalacağına eminim de maçın. Penaltılarla ne olur çözemem.
Allah Allah.
Yani ben Galatasaray eleyecek diyorum.
Allah Allah. Hocam.
Rasim.
Fenerbahçe zaten eledi.
Rasim.
Vallahi çok isterim ama çok ilginç. Burada en çok böyle Galatasaray alır alır demesi gereken benim ama bir de ben şimdi bugün meteorolog bir dostum var. Onunla sohbet ediyoruz. Tabii haberleri gördüm bugün. Ya ne oldu, Moskova tipi bir kar mı geliyor dedim. Yetkili bu devlette. Abi ne Moskova'sı dedi ya.
Bana atsana bunu.
Sibirya dedi. İstanbul tarihinin görmediği bir kar geliyor dedi.
At onu.
Hakikaten mi ya?
Vallahi billahi oğlum 2002 Ocağı hatırladım.
Bana at.
Ben o zaman üniversite talebesiydim. Öyle mi?
Batu.
Yok abi dedi.
Emir.
Yok o 2002 Ocağın falan 10 kat dedi. Sibirya gibi bir inanılmaz bir kar geliyor. Sen de ona göre hatta tedbir al dedi.
Önce bu. Önce bu.
İşte bilmem televizyona ben lider habere, son habere gidiyorum. İşte gidemeyebilirsin falan dedi. İşte eğer dediği gibiyse ki benimki bilim adamı benim bu dostum. Eğer Perşembe böyle manyak bir kar altında oynanacaksa <coughs> bu bizim işimize gelmez. AZ Alkmaar'ın işine gelir.
Hadi.
O zaman da endişe ediyorum.
Rasim'cim meteoroloji olduğun, futbolu olduğun hadi <laughs> anlat Rasim ya.
Sanki bana AZ Alkmaar bizi eleyecek gibi geliyor.
Emir.
Ama Sinan abi aşırı kar olursa
Bu çok önemli.
Ya fark etmez, boş ver.
Bu çok önemli.
Detayına
3-4 olabilir mi?
Acil.
girme ya. Boş ver, söyle gitsin ya.
Şimdi evet, skor Rasim ne olur?
Bilmiyorum.
Anderlecht, Fenerbahçe Anderlecht, AZ Alkmaar, Galatasaray AZ Alkmaar, beni de mahvettin bir anda.
Skoru söyle.
Galatasaray 3, AZ Alkmaar 1.
Galatasaray AZ, Anderlecht Fenerbahçe. Anderlecht Fenerbahçe.
Anderlecht 1, Fenerbahçe 2.
Versene bir o fotoğrafı. Rasim'i bir ağlatayım. Galatasaray Juventus.
Ya muhteşem olur ama 1-0 1-0 Juventus.
Çok ağlayabilir.
Juventus öyleydi.
Çok ağla.
Juventus öyleydi de.
Evet.
Keşke abi ben ilk defa sanki biz eğleneceğiz gibi geliyor. Ama siz de ilk defa hayır ben daha genelde hep Galatasaray alır derim.
İlk defa mı eğleneceksiniz gibi.
Siz de dersiniz bilimsel bilimsel. Bu sefer sizlerle farklı düşünüyorum. İnşallah yanılırım. Evet devam.
Gelsin Abdülkerim abime bir dönelim. Abdülkerim abicim. Galatasaray AZ Alkmaar, Anderlecht Fenerbahçe.
Çok enteresan. Rasim hariç bugün hepinizi bir Pollyanna gibi gördüm. Ne kadar böyle.
Benim bilimsel yorumculuğumu görüyorsun.
Vallahi Pollyanna, evet. Yani ben Rasim'den beklerdim. Fakat şahane iyimser.
Üçü de öyle.
Böyle evet vallahi Pollyanna gibi çok güzel. Ben de keşke, ben severim Pollyanna'yı romanı da. Vallahi severim. Çocukluğumdan beri çok severim.
Orayı anlatamam canım.
Ben hayata da öyle bakarım.
Yani
Değil mi?
İyimserlik, kendini şey yapmak.
İyi bakarım. Ben de öyle bakarım. Ben de öyle düşünmek istiyorum ama şimdi futbol olunca biraz gerçekçi bakıyorum. Evet, Galatasaray Alkmaar'ı yener. Hele tam kadro oynayacak. Orada 3 oyuncusu yoktu.
Bence de yener.
Yener ama bu 3 farklı yener mi? İşte orada size katılamıyorum.
3 farklı yere galip olamıyor. 4 yeni sistemde 4 farklı.
Ya hadi 3 farklı yenerse uzatmalara gider. Ya, o tamam ya, ben 3 farklı yenemez diyorum.
Uzatma evet.
Yense bile en fazla 2 farklı yener diyorum. 2-0, 3-1.
Ben öyle. 3-1 falan evet.
Ama benim gerçek şeyim, skorum 2-1 falan. 2-1, 3-1 Galatasaray kazanır maçı. Ben de öyle düşünüyorum ama. Diğeri de dediğin gibi işte 25-30 yılda böyle şeyler oluyor. Ya bir olabilir mi?
Anderlecht.
Yok şeyin. Hani Galatasaray, Neuchâtel Xamax'ı falan söylüyorlar.
Aa, bizim Neuchâtel.
Sinan abicim siz yaptınız mı?
Ama Neuchâtel kötü takımdı ya.
Söylediniz mi siz?
Olur, yok yok. Neuchâtel de ilk maça göre
Siz söylediniz mi?
3-0.
şeyi söyleyeyim ben. Neuchâtel buradaki İstanbul'daki maçı hatırlarsınız. Beşlik maç ama
Çok iyi hatırlıyorum.
Evet, 3-0 5-0.
fakat o maçın eski Galatasaraylılar atarlarlar. 3'ten 4'ten sonra Neuchâtel'in kaçırdığı neler var.
Neler vardı?
Hani AZ Alkmaar da burada pozisyon bulacaktır. Yani AZ Alkmaar hiç kaleye gelmeyecek zannetmeyin yani.
Evet. Hadi bakalım.
O açıdan Fenerbahçe Anderlecht maçında da ben 2-1'lik bir skor bekliyorum. 2-1. Ama kim yener? Zaten kim yenerse fark etmez. 2-1.
Hocanın müziğini mi verelim? Bir dakika. Niye?
Vay hocam vay.
Hocanın müziği ne ya? Hocam senin müziği mi var?
Hocam bestekar mı?
Bir dakika bir dakika. Hocam müziği...
Havamda değilim, havamda değilim.
Dur dur hocam, ne olmuş? Bir şey olmuş, dur.
Havamda değilim, bilmiyorum.
Bir versene ekrana. Bir ver ekrana.
Havamda değilim.
Hocanın müziğine şarkı mı söyleyecek hoca?
Yo yo, Gaziantep'te ne olmuş?
Hocam bu ne ya? Senin müziğin.
Gaziantep Havalimanı'nda tanımlanamayan bir ışıklı cismin rapor edilmesi üzerine tüm uçuşlar durduruldu. Olay bölgedeki güvenlik endişelerini arttırdı.
Artık hazır ol.
Niye?
Artık hazır olun.
Ahmet Hoca yıllar önce söyledi ya uzaylılar var diye.
Biz yıllar önce burada yaptık. Öncü birlikler gelmişti, bir herif vardı Sinan'a benzeyen. Ama kafa tasları farklıydı, hatırlıyor musun?
Obama'nın koruması.
Obama'nın korumasıydı.
Obama'nın Muhsin abisiydi.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hadi.
Bu yeni mi olmuş ya?
Hadi.
Yerli maçlar.
Hadi
Bu
Bu yeni mi
gel.
yeni olmuş.
olmuş?
İki ihtimal var. Ya Okan Buruk'u almaya geldiler.
<laughs> Okan Buruk'u almaya geldiler diyor. Ya da maçı
Ama dedi ya
Ya da başka bir.
yönetmeye mi geldiler hocam?
uzaydan da gelseler oynarız dedi ya.
Hakem yönetimi uzaydan gelse sinirlendi uzaylılar.
Kim kazanır hocam? Uzaylılar yönetse kim kazanır? Kimi tutarlar sence?
Abi bu Galatasaray takımı uzaylı hakemi bile manipüle edebilecek bir altyapısı var.
Uzaylılar kimi tutar hocam? Al abicim görüntüyü al. Ah hocam bak. Hakem.
Kolina değil mi bu?
Değil.
Kolinati değil.
Kolina değil mi bu ya? Değil mi lan? Değil mi? Değil bu ya. Kim bu?
Bak nasıl sinirlendi Sinan.
Geldik Süper Lig'e.
Manasız.
Geldik Süper Lig'e. Sinan abi çok manasız bir şey dedi.
Yani. Eyüpspor Beşiktaş.
Evet. Yıllardır.
Beşiktaş kazanır.
Beşiktaş, Trabzon, Gaziantep.
Trabzonspor kazanır.
Galatasaray, Fenerbahçe.
Heh işte.
Ertem bunu pazar günü söyleyelim ya.
Ya bugün söyleyelim.
Dananın kuyruğunu
Pazartesi klasiği.
Daha çok var.
koptu. Söyle söyle.
Berabere.
Galatasaray, Fenerbahçe pazartesi oynanacak.
İşte berabere.
Söyle abi diyor ki beraber
Berabere
Pazar günü
diyor.
dedi Sinan abi.
programımız var. Onun için diyorum.
Orada, ama bir dakika, orada kadrolar değişir belki.
Pazar programımız var ya.
Sakatlıklar olur.
İşte onun için pazar daha en son durum.
Yok, şu andaki kadrolara göre Sinan abicim.
Pazar son kez bakarız.
Berabere diyorum.
Rasim, Eyüpspor Beşiktaş.
Beraberlik.
Trabzon Gaziantep.
Trabzon alır.
Galatasaray Fenerbahçe.
Bilimsel olarak söylüyorum. AZ Alkmaar maçındaki bilimselliğimle söylüyorum. Galatasaray alır. Ve 9 puanla şampiyonluğu ilan eder.
Hocam, Ahmet hocam. Eyüpspor Beşiktaş.
Berabere biter.
Trabzonspor Gaziantep.
Gaziantep Spor yenilmez.
Galatasaray Fenerbahçe.
Fenerbahçe banko kazandı bile.
Gol!
Hem de bir fark, iki fark falan, bir fark falan değil. İki fark, üç fark falan gibi fark.
<laughs> Abdülkerim abi üzüldü. <laughs> Abdülkerim abiye bak, sevinmesi lazım.
Yandık. Yandık. Eyvah.
Sevinmesi lazım.
Yandık diyor.
Sevinmesi lazım Abdülkerim abiye bak.
Eyvah.
Beyler Fenerbahçe Galatasaray'ı yener.
<laughs> Ne oldu Abdülkerim abi?
Hayda.
Ne oldu Abdülkerim abi?
Abdülkerim abi şu an şok yaşadı.
Ben tahmin yapmasam olur.
Bu sezonda gitti.
Ben tahmin yapmasam olur mu diyor.
Bu sezonda gitti diye. Bu sezonda gitti diye şu an çok üzgün.
Ben tahmin yapmasam olur mu dedi. Hayır 1-0 2-0 da değil, 3 fark diyor.
Yani iki fark ve üzeri.
2. 2 fark ve üzeri. Abdülkerim abi, Eyüpspor Beşiktaş.
Ne?
Eyüpspor Beşiktaş.
<laughs>
Eyüpspor 0, Beşiktaş 1.
Ben de Beşiktaş kazanır diyorum. Trabzonspor Gaziantep.
Trabzonspor 2, Gaziantepspor 0.
Galatasaray Fenerbahçe.
Galatasaray 1, Fenerbahçe 2.
Oho.
Aynı şeyi söyledik.
Oo.
Niye bana ters ses baktın?
Ama seni söylemen hocam totem bozuyor.
Diye ben insan değil miyim?
Ertem sen söyle Ertem.
Ben Eyüpspor.
Benimkinde biraz temenni var. Benimkinde <laughs> biraz temenni var.
Onunkinde
Sende analiz var senin.
Benimkinde analiz var. Analiz. Söyleyeyim mi?
Evet, senin analizlerin
Perşembe gecesi o karlı sahada Galatasaray iflah kesilecek. Galatasaray zaten atletik olarak şu anda çok iyi durumda değil.
hocam Galatasaray AZ maçına asılmayabilir.
Fenerbahçe rolanti gelecek.
Hocam unutma bunu. Asıl bilmiyorum ama eğer dediğin gibi aşırı karlı o meşhur Werder Bremen maçı gibi ya da Juventus'taki o manyak karlı olursa Galatasaray maçı asılmayabilir.
nasıl
Eyüpspor Beşiktaş, bence Beşiktaş kazanır.
bir cendereye düştüm ben. Her türlü totemler yapılıyor.
Evet Ertem söyle.
Ben Beşiktaş kazanır diyorum.
Sinan.
Trabzon Antep.
Trabzon Gaziantep. Trabzonspor kazanır. Galatasaray Fenerbahçe söylemiyorum.